Ben Efe, merhaba arkadaşlar, ben Efe, sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte test ettik videosunda Battlefield Bad Company 2 PlayStation 3'ümüze koyacağız. Burada da Battlefield 3 var. <laughs> Bir önceki videomuzda Epic Mickey'yi koymuştuk. O Epic Mickey videonun kamera açısı biraz kötüydü. <laughs> Onu biraz kabullenin. Şimdi ben Battlefield Bad Company 2 PlayStation 3 alacağım mesela. O zaman görürüm bilmiyorum da o zaman da test edeceğiz. Bu Battlefield Bad Company 2'nin ilk deneyişimiz. Eğer PlayStation 3 oyununu daha önce gördüyse sorunumuz olmaz diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Ben şu an şöyle bir şey oldu sanırım, görmüyor. Bakalım, biraz bekleyelim. Bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir ilerletme yapalım. Yok. Gelmiyor. Oh. Gelmiyor arkadaşlar. Girmiyor. Yanlışlıkla PSN'e girdim ve uzun bir süre bekleme yaşadım. İnternet olmadığından dolayı. Şu an internete bağlı değilim. İnternet, şu kabloyu çekeceğim zaman internet bağlantısı gelecek. Ama şimdi bağlama amacımız değil, başka bir şey amacımız. Kabloyu çektim, internete bağlandı ama çıktı PSN'den. Neyse. Zaten PSN'e bağlı değilim, Allah belanı. Aha, Veri diye bir tane bir şey geldi. Bakacağım. Ana arkadaşlar, bilgisayar oyunu PlayStation 3'te oynamak çok amaçsız olurdu. Allah Allah. Dur lan bir gir gir. Oğlum gir lan. Ana girdi la. Başlık boş. Peki bu? Şöyle bakın. Buna girmedi. Buna da girmedi. Ya hiçbirine girmez ya. Aa, bin. Yes. <laughs> En azından gördü yani. Öyle bir şey var. Ah. Heh. Sport. Maşallah, bunların hepsine bakacak mıyım ben ya? Test etmek yani arkadaşlar, yani amaç bakmak yani, bakacağız. Yapacak bir şey yok. Oha ama ya. Ha, aa, install. Dur, install geldi. Yüklemez ya. Ya ben bunların hepsine bir baksam mı? Lodge.
Bu ne lan onun, bunlar ne, dosyalarını görüyor ama dosyalar boş. Neyse arkadaşlar, ben bunları bir durdurayım bakayım gerçekten çalışıyor mu bir bakayım, sanmıyorum ama neyse bakayım ben. Videoyu da öyle bir başlatalım. Hop arkadaşlar, şu EA Help'te hiçbir şey yok. Buna bakacağım. Bunda da yok. Bunda da yok. Ah, şimdi buna bakıyoruz. Durduruyorum. Evet arkadaşlar, bunun içinde de bir şey yok. Yani işlerin hepsi boş. XP'de de oynatıldı diye bir şey yazıyor. Allah, ne yaptın lan sen? XP'de oynatıldı diye bir şey yazıyor. Ben Windows XP'de oynadım. O kadar akıllı mı lan? <laughs> Diyesim falan var. Yani görmedi. Aa. Aa, bir dakika. Burada mı gördü bu? Ben buraya Wii'ninkinde buraya bakmadım. Dosyasını görmüş. Vay. Oyunlar kısmında görmedik değil mi? Bir dakika bakayım mı? Kurcalayayım bakayım. Den den. Oyun kısmında gelmediyse oynanmaz ama. Yani install'da da yok zaten. Bir şey olsa güzel olurdu aslında. Dur. Ya nereye gidiyorum ben ya? Yok. Aa bak, şurada da var bir tane Veridix diye. Bu da mı aynı? Aynen. Yo. Aa, şunu çıktı. Fotoğraf lan bu. Ana. <laughs> Böyle oynatıyorum. <laughs> Boşmuş. Evet. Tam kopyalayabiliyoruz. Ha. Yazdır. Ekran modu yapalım mı lan? Hadi yapalım sen. Oha maşallah. Yuh ama. Bu kadar da olmaz ya. Küçült lan. Hop. Tamam. Öyle mi kaydediyor? Şu yazdır herhalde. Öyle kaydediyor. Yazdır. Ya boş ver ya. Bu ne yapacağım bunu? Heh. <laughs> Bu böyle yamuk kaldı. Direkt. Bunda yok. Bunda bir şey var. Bunda da bir şey yok. Evet. Böyle araştırmak iyi oldu. Ben o Epic Mickey'i ikinci videosunda yapacağım o zaman. Ben bakma. Bunların içine bir de mi bakacağım? Bunların belki farklı bir şey. Bak bu güzelmiş. Evet, bu kaydedilecek ya. Kaydedilmesi gerekir bence. Dur. Niye böyle yapıyor ha? Böyle iyi ya. Mesela bunu kaydetme hangisi ya? Duvar ki ha bu. Tamam. Okey. Ha, yaptık galiba. Aynen. E buna da yapalım.
Tamam, öğrendiyse bunu da yapalım. Günah girmeyelim. <laughs> Abi sen de büyüksün, merak etme. Senden de değerim var. Bu ne lan ha? Bu ne böyle havalı da olmuyor ama neyse yani. Şöyle büyük. Anam ya. Şöyle. Şöyle büyük yok ya, küçük küçük. Hah şu ananın gözü. Böyle iyi. Evet. Resimleri kaydedelim. Resimler güzeldir arkadaşlar. Pişt, böyle kaldı. Ha, yaptı harbiden lan. Şimdi bu kısımlara tekrardan bakacağım ben. Gerçekten oluyor mu bilmiyorum da hani olmuyor da ama bir şeyler çıktı yine. Bakalım, video durdurayım bir. Arkadaşlar bir tanesine tıkladım. Bak şu en başta tıkladım, böyle bir şey çıktı. Bakacağım setup var mı la? Buraya gitmeyin. Bu ne lan? Bunlar fotoğraf herhalde. Bakayım. Fotoğraf lan bunlar. Bok bok fotoğraflar. Bu ne? Bu da mı fotoğraf? Allah, bu da fotoğraf. Bok gibi fotoğraf lan bunlar. Bu ne amına? Bunlar fotoğraf herhalde. Close diyor, check diyor. Check check diyelim mesela, bir dakika. Şöyle bir check diyelim. Allah, bu da fotoğraf. Allah'ım. Go. Bu da mı fotoğraf? Ha, bu da fotoğraf. Ha bak, bu daha net. Bunu yapalım ya. Yani bunu yapalım. Öbürünü sileriz. Enter. Evet. Tamam. Bence böyle daha şekil oldu. Ne bileyim. Şöyle. Bunların hepsi fotoğraf mı ya? Allah Allah. Bir tanesini tıkladım, hemen başlattım videoyu. Buna bakalım. Dağa bakalım. E ama yani. Ya ben senin hep aynı şeyler var. Fotoğraf veriyorum bize bedava. İyi o zaman ben tüm oyunlarımı vereyim. Buradaki fotoğrafları alayım ben. Ne yapayım, bu ne? <laughs> Aman ya. Hepsi de aynı bok. Gameplay lan. Gameplay var mı lan? Ne, fotoğraf bunlar arkadaşlar. Ya aman. Crash. Da ben bir daha bakıyorum. Bir şey çıkana kadar ben videoyu durduracağım. Evet, arıyordum. Bir fotoğraf daha aldım. Ve böyle şeyler çıktı. Bunlar da fotoğraf mı bilmiyorum ama denemek istiyorum. Bakayım. Evet, bunlar da fotoğraf. Hepsi fotoğraf. Oha, yuh ama. Bunlar abartmış lan. Gerçekten abartmış bunlar ama. Bu kadar şey mi varmış? Ama hiç bakmaz olaymış.
Yo. Video 10 dakika oldu yuh. Ben bunu 2 dakika bir şey yapacağım diye düşünüyordum. Hiçbir şey çıkmaz diye. Aynı ya, aynı bok. Aynı bok. Aynı bok. Farklı bok. Hepsi farklı. No. Neyse ben bunlara bir de bakacağım. Yine bir şey çıkana kadar videoyu başlatmayacağım. Evet, bu klasörde bok çıktı. Şu klasöre bakacağım. İyi, bunda bir şey yok. Ya bunda da bir şey yok. Bunda bir şeyler. Arkadaşlar biz salağız. Ben salağım, pardon siz değil. Fotoğraf kısmından bakmışım şu veri diskine. Allah'ım. Fotoğraf kısmından almışım. O kadar bir sürü fotoğraf geldi. Ayarlar kısmında da yok. Değil mi? Tamam, silelim bazı fotoğrafları tema ayarlarından. Şöyle. Bakalım. Ana burada yok. He, dur. Dur. Tema ayarları. Şu arka planda değil mi? Dur, çıktım yanlışlıkla ya. Arka plan aynen bak Battlefield diyor mesela. Yok lan bu bizim orijinal kalsın ha. Mavi yapmıştım ama ben bu renk yapıyorum ama hep. Neyse. Tamam, en iyi Battlefield ya. Bırak. En iyi Battlefield. Ya ben o bizimkileri nereye kaydetti onu merak ediyorum. Direkt ayarlardan yaptı herhalde. Bakalım başka bir yerde bir şey yok herhalde bununla alakalı. Müzikte de var. Evet, müzikte de var. Müzike bakalım. Parça yok. Bunda da parça yok. Müzik bir tane çıkarsa güzel olur aslında. Haydi ederim. <laughs> Öyle alabilirsiniz işte bilgisayar oyununuzdan ve isterseniz fotoğraf alırsınız. Müzik varsa müzik alırsınız. Tabi görmüyor. Ya Allah'ım. Boş verin ya. Vallahi ben ne yapacağım müziği. Vallahi ne yapacağınız müziği. Aynen, ne yapacağınız müziği bırakın ya. Vallahi bırak. Video kısmından çıktı bir tane Veridix. Onda da hiçbir şey yoktu. Oyun kısmından hiç çıkmadı. Şu bilinmeyen yerinde çıkmış o. Niye bu bozuk? Bu oynanıyor. Öbürü bozuk. Öbürü dur var. Burada yok. Burada da hiç yok tabi. Evet, sadece bir yerde var. Evet. Yani bok çıktı ama neyse yani. Ben o kadar araştırdım yani ama neyse hani. Hadi neyse ben kabul ediyorum seni. Evet arkadaşlar, bir test ettik videosuyla sizlerle karşınızda bitiriyorum. Şuradan hemen alıyorum oyunu.
Burada toz bulaşmış ya. Atmayı. Evet. Alalım diskimizi. PlayStation 3'te çalışmayan Battlefield Bad Company videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın diyorum arkadaşlar. Diyorum. Like atmayı unutmayın diyorum. Hoşçakalın diyorum. Bay bay diyorum. Bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bitirmeden önce şunu demek istiyorum. Abone olmayı unutmayın diyorum. Bye. Tekrardan beğenmeyi unutmayın diyorum. Hadi hoşçakalın diyorum. Bay bay diyorum. Bu videoyu burada bitiriyorum.